Merhaba arkadaşlar, Türk Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün halka tatlısı yapacağız. Evet, malzemeleri geçelim. Öncelikle bir bardak yoğurt. Kullandığımız ölçü sayısı 200 mililitre bardak. Yarım bardak yağ. Yarım bardak irmik. Karıştırarak ilave edelim. Bir yumurta beyazı. İyice karıştıralım. Bir bardak un. Unumuzu ilave edelim. Üstüne yarım yemek kaşığı kabartma tozu. İyice karıştıralım. Evet arkadaşlar, bu çok kolay bir tarif. Halka tatlısı. Bir bardak daha un ilave edelim. Toplamda 2 bardak oldu. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Oldu.